Naim Karakaya'nın daha önceki birkaç şeyinde e, Lokman Yanık diye e, bir isim duydum.
Evet.
Lokman Yanık'ın bu soruşturmayla alakası nedir? Yani bununla ilgili e, yani bize ne söylersiniz veya izleyenlere, çünkü ismi geçtiği için e, onu söyleyebiliriz.
Şimdi e, Lokman Yanık gariban bir tane polis memuru. Lokman Yanık'ın bu soruşturmada şimdi Naim Karakaya öyle bir anlattı ki işte Lokman Yanık diyor işte şu kadar yıl ceza aldı. İşte, kumpasın diyor en önemli şeyi, parçası, soruşturmayı başlatan ilk raporu yazan kişi falan. Yani e, sanırsınız Lokman Yanık soruşturmanın başındaki şey e, polis. Yani Lokman Yanık en alt kademede çalışan bir polis memuru. Ve organize şubede de çalışmıyor. Asayiş şubede çalışıyor. Asayiş şubenin spor bürosu var. Spor masası var daha doğrusu. Orada çalışan bir memur. Vazifesi ne? İstanbul'da maçlara gider. Maçlarda asayiş şubeyi ilgilendiren bir konu varsa bununla ilgili asayiş şubeyi bilgilendirir. Bir irtibat görevlisi. Mesela maçta cinayet oldu. Sallıyorum. Bunu asayiş şube ekipleriyle irtibatı kuracak olan kişi Lokman Yanık. Şimdi o dönem Asayiş Şube istihbari bir çalışma yapıyor ve Olgun Peker e, ve adamlarının bir suç örgütü yapılanması içerisine girdiğini, bazı tehdit eylemlerine karıştığını, işte e, şike ve bahis olaylarına karıştığına dair geniş bir rapor tanzim ediyorlar. Ve bu raporu yazan kişi, yazan memur Lokman Yanık. Ve bu raporu da Asayiş Şube Müdürü, o zamanki Asayiş Şube Müdürü Yener Ülgütol imzalıyor. Lokman'ın büro amiri olan Oğuz Tüzün emniyet amiri imzalıyor ve organize şubeye, çünkü organize suç örgütü var burada diyorlar bizim yaptığımız çalışmalara göre. Bununla ilgili bir soruşturma yapın diye organize şubeye gönderiyorlar. Geldiğimiz noktada ne oldu? Lokman Yanık'ın amiri Oğuz Tüzün ve şube müdürü Yener Ülgütol, emniyet müdürü Yener Ülgütol, bunlar halen görevliler. Bunlar bizim yargılandığımız davaya tanık yapıldı. Kendi memurları Lokman Yanık da sanık yapıldı. Ve bu müdürler, tamam mı, kendi memurlarına tüm tutanağı yazan buydu. Biz hiçbir şeyden haberimiz yok. Bize getirdi, biz de imzaladık. Ne olduğunu da bilmiyorduk dediler ve tüm suçlamayı Lokman Yanık'ın üzerine bıraktılar. Şimdi kendileri görev yapıyor. Emniyet müdürü olarak çalışıyorlar bunlar Türkiye'de şu an. Vatandaşın güvenliğini sağlayacaklar bu karaktersizler. Lokman Yanık da bilmem kaç yıl hapis cezası alıyor. Cezaevine giriyor, cezaevinde yatıyor. Memuriyetinden oluyor.
Şimdi peki ha bir de şunu yapıyorlar. Lokman Yanık'ı önce Cumhuriyet Savcısı Fuzuli Aydoğdu savcılığa çağırıyor. Diyor ki bu tutanağı senden organize şube istediğine dair işte bizim böyle böyle bir soruşturmamız olacak. Böyle böyle uydurma bir tutanak tut. Bize gönder diye ifade ver diyor. Böyle bir iftira at diyor organize şubedekilere. Seni de tanık yapayım diyor. Nasıl müdürlerini tanık yaptım? Seni de tanık yaparım diyor.
Vay vay.
Lokman Yanık bunu kabul etmiyor. Lokman Yanık bu iftira atma eylemini kabul etmeyince bu sefer sanık oluyor. Cezaevine geliyor. Gariban polis memuru. Ya Asayiş Şube orada tutanakta yazmış. İstihbari bir çalışma yaptık diye. Ya Lokman Yanık Asayiş Şube'de çalışan polis memuru. Ya büro amiri izin vermeden, imza atmadan arabayı alıp şubeden dışarı çıkamaz ya Lokman Yanık.
Ya.
Şimdi amiri müdürü şey olmuş, tanık olmuş. Lokman Yanık sanık olmuş. Burası olayın ayrı bir konusu. Ayrı bir şeyi. Bunu ileride daha ayrıntılı e, soruşturmanın nasıl başladığı kısmında ben anlatmayı düşünüyorum. Çünkü başka ayrıntıları da var bunun.
Tamam öyle yap.
He.
Uzun oldu. Yani uzun.
Bu konu çok uzayacak. Şunu söylemek istiyorum.
Bunları tabii soru soru, soru bölmeye çalışacağız biz.
Evet.
Böyle böyle vermek
Sadece ben şunu şunu söyleyeyim burada. Şimdi Naim Karakaya diyor ki e, gerekçeli kararı anlatıyorlar ya. İşte Lokman Yanık soruşturmanın en önemli şeyi, kumpasın en önemli e, şeyi, ayağı falan. E Lokman Yanık e, peki gerekçeli kararda ne ceza almış baktınız mı? Açıklayın bakayım insanlara bunu. Yani Lokman Yanık'la ilgili mahkemenin FETÖ terör örgütüne üye olma suçundan dolayı vermiş olduğu hapis cezası var mı? Yok. Lokman Yanık terör örgütü üyeliği suçundan ceza almadı. Yani düşünün ki bu cemaat denilen yapı, öyle iddia ediyorlar ya, organize şube, terör şube, asayiş şube, savcılıklar her yeri ele geçirmiş. Tamam mı? Ve kumpas kurma yönünde bir irade oluşmuş bunlarda. İşte Aziz Yıldırım ve çevresinde kumpas kuracaklar. Tamam mı? Bir tane soruşturma başlatacaklar. Ama cemaat üyesi olan bir tane polis bulup soruşturma başlatamamışlar da, tamam mı? Cemaat üyesi olmayan Lokman Yanık'a soruşturma başlattırmışlar. Ya buna yani artık bilmiyorum hani nasıl gülünür. Yani böyle saçma bir iddia yani nasıl olur?
Belgelerle de sabit. Siz hani belgelerle yani böyle bir
Ya gerekçeli karar ortada. İnternette var gerekçeli karar. Basın açıklaması yapıyorlar ya, Lokman Yanık kısmını açıklasınlar.
okumayı sevmiyor. Yani nasıl istiyorlarsa öyle kabul etmeyi tercih ediyorlar ve maalesef
Yani, ya kendi ayarladıkları bakın. Kendi paralı hakimleri bile, siyasi iradeyle talimat gönderdikleri hakimleri bile Lokman Yanık'a terör örgütü üyesi olmaktan, yani cemaat üyesi olmaktan dolayı ceza vermemiş. Bu adam cemaat üyesi değil demiş. Ama Naim Karakaya'ya sorsanız kumpasın önemli ayağıymış bu. E hani FETÖ kumpas, e, cemaat FETÖ kumpas kurmuştu size?
Çok enteresan. Yani çok çok ilginç bilgiler. Hakikaten yani gerekçeli karar sizin de programın başında e, sanıyorum sizden çıktı. Gerekçesiz, hiçbir gerekçesi olmadan insanların hayatları karartılıyor e, cevabının içini dolduran bir şey.
Evet.